İnsan hafızasının bir sürü bilişsel hatası var. Bilişsel yanlılığı var. Yani insan hafızası, beyni kendine bile aslında oyun oynuyor. Bazen kendini bile kandırıyor. Biz buna cognitive bias ya da bilişsel yanlılık, bilişsel ön yargı, bilişsel hata gibi birçok Türkçe'ye çevrilmiş hali var bunun. Bunları söyleyebiliriz. Ve bunlar kimler biliyor musunuz? Bunlar mesela hayatında kötü giden bir yatırıma devam etmekte ısrar edenler. Hayır, kendini iyi olduğuna inandırmaya işte ısrarla çalışanlar. Geçmişte yaşadığı çok kötü olaylar içerisinden iyi şeyleri hatırlayıp o kötülerin hepsini yokmuş gibi davrananlar. Ya da ne bileyim hafızasında olmayan bir hatırayı varmış gibi hatırlayanlar. Bunların hepsi ve bu gibi birçok şey kognitif bias'a örnekler. İnternetten bir takım kaynaklardan aşağıda birkaç kaynak bırakacağım bu videonun ekine. Bunları okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ama bugün bahsetmek istediğim şey buna çok yakın bir şey. Geçmişle ilgili bir hatada ya da bir kötü bir anıda iyileri hatırlamak da aslında bir kognitif bias. Bunun için mesela geçmişte çok kötü ayrıldığınız biri vardır ama onunla ilgili bilişsel bir yanlılık sergiler beyniniz ya da öyle davranır ve onun iyi biri olduğunu hatırlar. Ve tekrar görüşmek istersiniz mesela. Ama yan yana geldiğinizde yaptığı bir hareket, bir tavır veya bir duruşu, bir konudaki bir yaklaşımı size bir anda böyle aa evet ben bundan bu yüzden uzaklaşmıştım, bu insanı bu yüzden sevmiyorum. Ya da bir kurumdan, işten ayrılırsınız. Çok böyle belli bir zaman sonra harikaymış gibi hatırlarsınız ama oraya tekrar döndüğünüzde bir anda tekrar niye ayrılmış olduğunuzu hatırlarsınız. İşte o yüzden bu beyninizdeki, zihninizdeki, aklınızdaki yanılgılara fırsat vermemek için, mahal vermemek için daha öncesinde yaşadığınız bir deneyime tekrar dönecekseniz mutlaka bunu bir süre deneyimlemeniz lazım. Yoksa beyniniz sizi yanıltmaya çok açıktır. Beyin zaten her zaman insanı yanıltmaya açıktır. Aslında beynimiz bizim güvendiğimiz kadar bize güvenilir davranmıyor. Bütün mesele bu. O yüzden psikoloji, psikiyatri bilimi içerisinde kognitif bias diye bir şey var. Ve bunlar maalesef beynin defektleri olarak adlandırılabilir.